Ay evet, gerçekten öyle.
Diyor, bütün detayları, evet, her şeyi yapmışsınız diyor ama sadece ufak bir detay yapmayı unutmuşsunuz.
Köylü mü diyor bunu? Yok.
Şöyle çok yaklaştınız. Çok yaklaştınız.
Ee, şey, anladım.
Nalları ne tutar? Heh.
Bir ben de hemen gördüm orayı.
<laughs> Evet, evet. İşte o da almış olduğu ödülün bir kısmını o heykel.
Yardımcı olayım mı? Uğur çek. Bence asıl araştırılmak istenen arkadaki güçler. O yüzden ee, bu kadar da e, iyiliş ediliyor. E, zaten şöyle de bir durum var. Ya para illaki bir şekilde kazanılır da insan kazanmaya çalışın ya. Hadi parayı kazandın. Ya nedir bu toplumun gözüne bunları böyle sokmaya çalışmak? Bu görgüsüzlük nedir? Yani e, herkesin parası olsun, herkes mutlu olsun da para harcamasını bilene yakışır. Para o şekilde harcanmaz. Bu toplumda bu kadar uçurumlar yaşanırken sen bu topluma kalkıp bazı şeyleri şımarık bir şekilde gösteremezsin. Yok yardımlar yapıyor. Ya herkes yardım yapıyor. Kimin ne yaptığını bilemezsin. Sen benim ne yardım yaptığımı biliyor musun? Bilmezsin. Benim imanımı, benim inancımı vesairemi bilir misin? Bilmezsin. Bakıyorum insanlar bak bir de dini alet etmeyin arkadaş. Alayında böyle bir şey var ve bakıyoruz e, orada her türlü e, işte evini, eşini, aşını, osunu, busunu her şeyini deşifre ediyor. Ondan sonra gidiyor oraya umredeyiz. Bu ne ya? Yani yapmayın. O kadar çiğ görünüyor ki gerçekten şu yüzyılda, şu e, Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılında ben artık böyle görüntüler görmek istemiyorum. Sosyal medyada artık bir, çok özür diliyorum tabii ki doğru kullanıldığı zaman harika bir platform ama birçok zamanda foseptik, yani gerçekten foseptik çukuruna döndürdünüz ya. Bence sosyal de, e, medyada da bu konularla ilgili denetim de gelmesi lazım. Çünkü insanları özendiriyor. İnsanlar, orası bir illüzyon, gerçek hayat değil. Yani siz e, bu kadar anlı şanlı hayatınızı gösterirken size özenen binlerce insan olabiliyor. Yapmayın ya. Yoksa hepimiz çalışıyoruz. Herkesin kendine göre bir hayatı, kazancı vesairesi var. Herkesin iyi olsun. Ama haksız kazanç, ı-ı. Ondan sonra işte böyle tepetaklak olunur. Ha, geçmiş olsun. Umarım ders alınır. Umarım ee, daha güzel hayatı kucaklarlar. E, çünkü ben yine de empati yeteneğini de geliştirmiş bir insanım. Kimsenin üzülmesini istemem. Bu da çok büyük bir ders olur onlara ve onlar gibi olanlara. Çünkü bu işin arkası kesilmeyecek gibi görünüyor. Ee, Hep birlikte işte zaten izliyoruz. Ve bir de e, tam da bu gündemin üzerine e, ben Satılık Yürekler adlı bir şarkı yazmıştım iki bin dokuzda. Ve normalde geçen sene Aralık ayında e, çıkaracaktım. E, fakat e, babacığımın ani e, gidişinden sebep ertelemek zorunda kaldım. Ve e, geçtiğimiz günlerde de e, bu şarkımın klibini çektik. Şarkı da parayla ilgili. Yani tam da gündeme öyle bir denk geldi ki e, şarkıyı dinleyince zaten benim bu konularla ilgili de fikrimi daha iyi anlamış olacaksınız. Herkes kendisinden bir şeyler bulacak, herkes kendisini sorgulayacak. Sorgulamamız da gereken dönemlerdeyiz. Teşekkür ederim.
Abi şöyle gel, ben de alayım.
Siz Sultanım iyisiniz.
İyiyim, siz nasılsınız?
Arkadaşlar siz destek.
Şöyle bakın Tuğba Hanım.
Hoş geldiniz efendim.
Muhammed abi helal olsun sana.
Şöyle arabayı alayım.
Dur bir daha çek, ben sana bakmıyorum. Birebir orijinali gibi yapan abimiz Muhammed abi. Helal olsun ona.
Samsun halkının kendi aralarında toplamış olduğu parayla yapılan, evet, dünyada ikincidir.
Atamıza ve
Evet.
müthiş.
Ee, Avusturyalı heykeltıraş bir anekdot var. Onu da size bir